Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün birlikte Ozan'la birlikte WhatsApp kontrol challenge yapıyoruz arkadaşlar. Yanımda Ozan var. Merhaba Ozan.
O Ozan'la birlikte WhatsApp kontrol challenge yapıyoruz arkadaşlar. O yanımda Ozan var.
Evet, Ozan var yanımızda. Arkadaşlar bu videoya özel bir like patlaması istiyoruz. Çünkü Ozan'la çektiğimiz kontrol challenge'lar en az yetmiş bin üzerinde like var. Hatta en fazla like alan videomuz bilgisayar kontrol challenge arkadaşlar. Bunu da severseniz Facebook, YouTube, Twitter, Twitch, Mivish, Kiviç hepsini yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden şimdi videoya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar format şöyle, yine her zamanki gibi taş kağıt makas yapacağız. Bu sefer canlı yan yana yapacağız. Hiç bu sefer beni kandıramayacak. Ve bilgisayardan WhatsApp'a bağlandık arkadaşlar. Daha kolay olacak bizim için. Hazır mısın Ozan?
Yani ben sana hiçbir hile yapmadım bu arada, onu söyleyeyim.
Ne?
Hile.
Ha tabi canım tabi.
Hadi hadi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Au işte bitiyor.
Bir.
Taş.
Ya iki de.
Saçmalama.
Tamam tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. iki bir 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 bir.
Combo.
Taş kağıt makas. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dakika içinde Ozan'ın bir dakika süreyi tutacağız. on geçiyor. Evet Ozan başladı, bir dakika başladı. Evet anneciğim var en başta. Anneciğime anne ben evlatlık mıyım yazıyorum ve mesajlara beraber bakıyoruz. <laughs> Ben de ilk defa bakıyorum arkadaşlar, yemin ederim.
Yukarı yukarı kimse fazla.
Evet Derya teyzesi numarası atmış. Mesaj mantığım yanlış ama ona gönder ama sen azıcık jacuzzi'me geri de gibi <laughs> tatilde olan jacuzzi atmış arkadaşlar. Kilerin yumuşası yat içinde dünya tane bir çıkmış. <laughs>
<laughs>
Öyle babası ya.
Allah göster.
Gördüler.
Allah göster.
Bu orada bize anne. <laughs> Demet teyze, evet Demet teyzesine tıklayalım.
Demet oğlum bak bu eniştem var.
O eylem. O zaman ben bakmayayım işte o zaman.
Mafya mafya mafya.
O zaman nöron gelmeden
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu mesajı göstereceğim. Ee, kaç dakika var kronometre?
Aa bitti lan biz.
Evet. Bunu tanıyor mu Doruk göster arkadaşlar. Orada Furkan'ın yeğeni Enes var fotoğrafta gördüğünüz gibi.
Ne?
Ee, bu Enes arkadaşlar. O kim? Evet Enes diyor durmadan izleyicilikte valla evet evet tanıyorum Enes Batur. <laughs> Furkan'ın yeğeni Enes Batur demiş. Evet arkadaşlar çok güzel. Diğerlerini süren bitti. Çok güzeldi. Çok güzeldi gerçekten. Evet Ozan kardeşim şimdi başlıyoruz ikinci round.
Yani bir kere Allah rızası için ben kazanayım.
Öyle bir şey yok. Ben şansıma güveniyorum.
Bir.
Hazır mısın? bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. iki, bir sen yine. Evet iki, bir.
Bırak bana, bırakır mısın?
Allah rızası için yapma.
<laughs> Daçi.
Aç bir WhatsApp'ı.
Neredesin? WhatsApp'ını getir bana.
Başlattım arkadaşlar. Ozan bir dakika benim şey bakıyor.
Nasıl la?
Evet.
Fatih Yasin'i şuradan bir bulalım.
Abi ya konum atmışım. Oğlum konumum gözüküyor.
Selam tatlım, naber?
Mavi. <laughs>
Nasılsın? Aşkım benim.
Hayır, o zaman yeter valla bak bir kişiye fazla veriyorsa.
Seni yerim.
Oğlum çocuğu korkuyorum.
Sonra <laughs> baba.
Oh!
Baba.
Dur dur dur.
O Fatih abi vallahi kusura bakma. Ee,
Dur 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 dur. Aa, ama botu inmesi lazım bunların Emrecan.
evet yapacak bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar fotoğrafı atıyor, devrilmekten son anda kurtuldu.
Son otuz saniye. Arkadaşlar babam fotoğraf attı. Babam değil bu arada.
Bu babası değil. Ee, aha bu motor e, baba devrilmekten, oha bir şey yok değil mi baba?
Motor şeyin babam. Evet devrilecekmiş.
Çok şükür bir şey yok. Hemen indim, <laughs> köyden traktör geldi bir çekti.
<laughs>
<laughs> Evet oğlum, şu arkadaşlarına selam söyle.
on saniyen.
E, aleyküm selam.
Evet bitti. Abartma lan, abartma.
Baba.
Abartma. Yaptığın ayıp. Tamam bitti arkadaşlar. Evet buradan Fatih abi Allah'tan troll olduğunu anladı. Zaten arkadaşlar kafaları biliyorsunuz da bilmeyen varsa buradan Atakan Özyurt, Fatih Yasin ve Bilal Hancı'ya sevgiler, saygılar, hürmetler, desturlar.
Oh.
Evet şimdi ikinci round Ozan kardeşim gel buraya. Bir intikam alacağım senden, aklına yanındıracak.
Ne kime yazacaksın?
Bakmıyor, aklıma gelmedi şu an. üç.
Bir.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
İki, bir.
Ta taş.
Getir buraya. Ruhi Çenet'i hemen hazırlıyorum.
Başlattım. Evet. Oğlum ne yazacak? Allah rızası için yazma.
Ruhi Çenet'e giriyoruz.
Oğlum senin yaptığın ayıp ya.
Naber? Böbreklerini yedi.
Hayır.
Nasılsın?
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Aa, baba, seni seviyorum aşkım.
Ha. Allah rızası. Babam anlamaz o troll olduğunu. Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Yemin et. Bakayım.
Ozan'ın fotoğrafı var.
Hey yo Ümidi aşkım.
Ozan fotoğrafını aç da var, görsünler fotoğrafını.
Dur.
Aç aç.
Ee...
<laughs> Aç dinleyek mi dinleyek.
Dur.
Evet. Bas.
Baba YouTube çok güzel olmuş.
Baba YouTube çok güzel olmuş.
<laughs> Burada arkadaşlar biliyorsunuz namı der Köksal Baba, taksici baba.
Baba. Ne haber?
Ve süre bitiyor. Süre bitiyor. elli dört, beş, dört, üç. Bitti.
Adamım ne yapıyor?
Evet Ümit abi adam ne yapıyorsun yazdı. Abi Ozan videoda bir dakika. Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Bu sefer kazanacağıma eminim. Evet burada Ümit abiye de selamlar. Taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas, ta taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. İki. Taş kağıt makas. <laughs> Üç, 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 üç. Dur dur, hayır şimdi değil.
Başlattım.
İlk önce bir bakmam lazım şöyle.
Bakma öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Hayır tam bırak.
üç, iki başlattım.
Hayır.
Ben başlattım. Ben başlattım. Evet kime yazacak? Rehbere bakabiliyorsun bu arada ama nereden baktığını söylemeyeceğim.
Ee, Halil Söyletmez var mı lan?
Bu arada arkadaşlar yeni yok yeni hatı aldığım için arkadaşlar Allah'tan kimseyi rehbere eklemedim. otuz dört kişi var rehberimde. O yüzden
Ben ekipten ayrılıyorum.
Oho! Oho!
Allah sizden razı olsun.
Oho!
Benden bu kadar.
Oğlum saçmalama.
Görüşmek üzere.
Saçmalama saçmalama saçmalama.
Hasan abi seni çok seviyorum.
Allah çarpsın Hasan abi ciddi anlar.
Baba. İntihar etmeye gidiyorum.
Oğlum ya yapma. Aklıma bir gram bile gelmedi böyle yazacağı. Yaptığın ayıp. Kur'an çarpsın yaptığın ayıp.
Bu kadar. Dur dur el, elim.
Şu an öyle bir moralim bozuldu. Evet bu arada Turgut abi.
Naber Turgut bebeğim?
Turgut abiye yazdım arkadaşlar, aradım. Uyanınca bana acil döner misin dedi, ben acil döndüm arkadaşlar.
Nasılsın?
Süren bitti.
Aşkım.
Evet şimdi Turgut abi yazmış, ne yazmış? Aha ne oluyor lan diyor. Ya, yazmayayım mı?
Yaz bir de.
Arkadaşlar Turgut abi videoda olduğumuzu yazmayacağım. İnşallah Turgut abi videoyu izliyordur, buradan selamlar. Zaten Turgut abi böyle konuşuyor. Aşkımla aşkımla konuşuyoruz. İyi ki de yazdın. Evet. Bu sefer seni bitireceğim dostum.
Evet. Kardeşim inşallah bakıyorum.
Gel. Taş, kağıt, makas. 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 İki iki.
Ay, iki, iki.
İki iki. Allah beni seviyorsun sen. Taş, kağıt, makas.
Yes, yes.
Başladı. Başladı. Ah, ah bitirdi beni, bitirdi. Furkan'a Furkan uyuyor.
Um, ne haber? Aşkım yan odada.
<laughs> Arkadaşlar Furkan yan odada uyuyor.
<laughs> Ne haber aşkım? Nasılsın?
Bu arada bana attığı videolar havuz vlogları.
Seni yerim.
Evet.
Ee, Selim'e buradan. Şş, Selim sen bize yamuk yap yapmışsın.
Saçmalama, saçmalama.
Hayırdır oğlum?
Oğlum saçmalama arkadaş.
Bir daha özeri özeri ellersen kırarım o kemik
Oğlum Allah çarpsın ciddi anlar. Kur'an çarpsın ciddi anlar.
kemiklerini. Adam ol, beni getir. Dur. Ge getirme oraya. Puştu. <laughs>
<laughs> Oğlum ben bitti şey altıma ediyorum.
Ya.
Allah çarpsın çok kötü korkuyorum.
Ben ayrıldım galiba.
<laughs> Ya bak ya. Evet Ömer abi buradan selam.
Merhaba. Nasılsın? Ben de iyiyim. Sağ ol.
Süren bit bit bit. Telefon çalıyor. Selim arıyor. <laughs> Selim arıyor.
Alo.
Selim kardeşim.
Ee, WhatsApp'tan yazan sen misin acaba?
Kanka Ozan yazıyor. <laughs> Ozan yazıyor lan. Videodayız da bir dakika bir WhatsApp kontrol challenge yapıyoruz.
He?
Hepsini Ozan yazdı kardeşim, biliyorsun ben öyle bir şey yapmam asla.
Ozan'ı versene bir kardeşim.
<laughs> Duyuyor duyuyor.
Ozan'ı ver bakayım bir ver.
Duyuyor duyuyor.
<laughs> Alo.
Ee, Ozan, canı, yerim.
Heh. <laughs>
Kelimeleri sen mi yazdın bana?
Ben, ben yazdım ama bir dakika WhatsApp kontrol challenge çekiyor Selim, o yüzden yazdım.
<laughs>
He, sen yazdın.
He, yo yo Emrecan yazdı.
Emrecan yazdı. Bu keli, hani ben Emrecan konuşmasını biliyorum.
He.
Emrecan bana bu şekilde kelimeden ne alır biliyor.
Aha.
Ya.
Bu yazdısı değil bu.
Oğlum direkt aradı var ya, altıma ettim lan.
<laughs> Dur ben de lan biri bizi.
Kanka dur videodayız, arayacağım seni sonra.
Tamam kardeş. O, Ozan'ı da benim yanıma getir yakında.
<laughs> Tamam hadi.
Tamam mı?
Hadi bay.
Hadi görüşürüz.
Evet şimdi devam ediyoruz. Allah'ım inşallah kazanırım. Buradan buradan bu arada burada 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 burada. Ömer abiye selamlar gel. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Aa!
Dalilo vurma, acıyor acıyor.
Bitti ya ben.
Gel bakayım, gel gel gel. Abi.
Ben bitti bitti.
Abicim şimdi başlat süreni de beni sinirlendirme.
Hayır bırak Emrecan. Kime yazacaksın?
Bir dakika süren başladı arkadaşlar. Niye ben oyalanıyorum? Annesi şöyle yazdı arkadaşlar. Ben bunu yazdım, oralar şey oldu. Sorun oldu. Hemen ben İbrahim abiye yazacağım. Bakın İbrahim abi Cizza arkadaşlar, Ozan'ın YouTube partneri. İbrahim abi selam. Ben Gizza'dan ayrılmak ayrılmak istiyorum.
Ne yapıyorsun lan? Lan yapma yapma yapma. <laughs>
Gerçekten çok bunu yazıyor yazıyor.
Oo direkt yazıyor.
Yazıyor. Selam kardeşim. Selam kardeşim. Evet. Allah'ım bir dakika içinde hemen konuşabilirim inşallah. Hemen İbrahim. Yok ya.
Yok ya bırakma.
Abi Allah rızası için. Lütfen ayrılacağım lan. Sana mı soracağım? <laughs>
Oğlum mısın kaç yaşında adam?
Arkadaşlar İbrahim abi sizi çok seviyorum. Özür dilerim valla şaka yapıyorum. Kelepçe takarım gel.
Ne, ne oldu spa yazdı.
Güzel. Abi kusura bakma ya. Ben malım, akli dengem yok.
Emrecan hayır yaz yaz.
Ayrılıyorum ben baba.
Mal mısın öyle şey? Yaz bir dakika WhatsApp kontrol challenge yaz. Yaz yaz öyle yaz.
Tamam, süremiz bitiyor.
Bitti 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 bitti.
Bitti. İbrahim'e bırakmıyorum yazdı. Turgut abi arıyor.
Turgut abi arıyor.
Kafam karıştı biliyorum, o yüzden sıkıntı yok. Akli dengem yok. <laughs> Tag life verahu verahu verahu.
Vay be İbrahim abi.
Sen adamsın.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
İbrahim abi buradan selamlar.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Abi videodayız. Bir dakika WhatsApp kontrol challenge. Arkadaşlar İbrahim abi gerçekten çok samimi olduğumuz için şaka yaptığında anladı yani. Ee, buradan İbrahim abi gerçekten sevgiler saygılar. Zaten bence anlamıştır çünkü yazışlarından belli şaka yaptığımız. Oh öyle. Görsün diye sevinmiştim diye. <laughs> Adam arkadaşlar görüyorsunuz mizahi anlayışı bayağı bir yüksek.
Hadi yani.
Evet, Ozan annesi ne oldu spor diyor. Ozan annesi arayayım söyler.
Kanka bir hani Emrecan.
Değil mi? Evet, bu arada burada Ömer abi bana yazmış. Ozan'ı öperim selam söyle diyor. Ömer abi demek istediklerim.
Ömer abicim e, ben de seni çok seviyorum.
En son en son Clash Royale'de seni yenerim demiştin.
<laughs> Ne?
Meydan okumuştun Ömer abi.
Gelmedi korkusundan. Gelmedi, gelseydi öyle alır.
Oo. Arkadaşlar bu videoya yorumlarda belirtirseniz Ömer abiyle Ozan'ı kapıştıracağım, evet. Tabi Ömer abi isterse.
Anne e,
Annesi de sana söylemedik oğlum, ne, ne oldu spa yazmış işte bu.
şey şey adı neydi şeyi yaz. Ee,
Ya ararsın sen. Evet arkadaşlar, gerçekten uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim. Bu güzel videoyu bizlere sunduğunuz için, yani sizin fikirleriniz sayesinde bu video ortaya çıktı. Sizlere teşekkür ediyorum. Ozan kardeşime de geldiği için teşekkür ediyorum. Allah kahretsin Ozan'ı. Ee, <laughs> buradan sizlere kucak dolu sevgiler. Video, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumcuk atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bunun kanalı da Ozan Berkil, artık biliyorsunuzdur. Abone olursanız da çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Alo. Şey adı neydi anne? Aa, Emrecan'la video çekiyorduk da o yazdı. Emrecan yazdı. Ee?
Dedim kimden duydu?
<laughs>
<laughs> Anne harbi öyle bir şey var mı?
Ha?
Harbi öyle bir şey var mı?
E, herhalde yavrum, Allah'ım nasıl duydun? Olamaz.
<laughs>
<laughs> Sen Emrecan'ın kardeşisin. <laughs>
Oha, Allah korusun teyze.
Ne diyor?
<laughs> Benim kardeşimsin.
Ne ne? Evet ana Emrecan. O anne hiç benzemiyor. Emrecan turuncu, ben siyah.